Maddi konularda bir düzenleme ayı Şubat ayı oğlaklar için. Çünkü biraz özellikle Aralık, Ocak aylarında fazla harcama yapmış <laughs> olabilir oğlaklar.
Hı hı.
O yüzden maddi konularda düzenleme. Merkür ve Plüton para evine giriş yapıyor çünkü fırsatlar verecek.
Hı.
Karşınıza çıkan bu fırsatları iyi değerlendirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
4 Şubat'ta Venüs Koç burcuna geçecek. Ev ve yuva konularında şanslı bir döneme giriş yapıyorsunuz. Aile içerisinde ve ebeveynlerle kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz, destekler alabileceğiniz bir dönem başlıyor.
Hı hı.
12 Şubat'ta Aslan Dolunay'ımız var. Müşterek kaynaklar, vergiler, borçlar, hukuksal konularda maddi rahatlamalar verecek. Bir banka kredisi onaylanabilir veya eş varsa eşin geliri artabilir anlamına geliyor.
Hı hı.
Şimdi 14 Şubat'ta Merkür'ün 18 Şubat'ta Güneş'in Balık burcuna geçmesiyle iletişimsel konular, kardeşler, kuzenler, yakınlardan yana destek alabileceğiniz, araç almak istiyorsanız araba alma konusunda güzel fırsatların çıkabileceği bir dönem başlıyor.
Hı hı.
28 Şubat'ta Balık yeni ayında programda olmayan bir seyahatin gerçekleştirebileceği, ani beklenmedik bir takım seyahatler olabileceğini gösteriyor. Umarım keyifli seyahatler olur.
Hı hı.
Zihinsel ve fiziksel yenilenme zamanı.